Herkese merhaba. Pazartesi günü yine beraberiz saat on altı otuzda ekonomi ekranında. Bugün borsada artık ağır ağır yeni tarihi zirve sesleri geliyor arkadaşlar. O yüzden bugünkü yayını canlı yapmak istedim. Normalde pazartesi günleri borsanın durumuna göre canlı ya da banttan yayın yapıyorum ama bu pazartesi canlı yayın yapmayı tercih ettim. Çünkü borsa yüzde iki yukarıda ve geçen hafta Hafta, haftalık strateji yayınımızda pazartesi günü e, hatır, izleyenler hatırlayacaktır. Bu hafta için tarihi bir zirve gelebilir demiştik. Eğer F E D yetmiş beş baz puan arttırır ise tarihi bir zirve gelebilir T L bazında borsada demiştik. F E D yetmiş beş baz puan faiz arttırımı yaptı ve sonrasında ertesi gün olumlu bir açılış gerçekleştik. Cuma günü bunları konuşmuştuk. Kısa bir özet geçiyorum. Şimdi de yeni bir tarihi zirveye doğru gidiyoruz arkadaşlar. iki bin altı yüz kırk üç puan seviyesindeyiz. Ben bu hafta ya da önümüzdeki haftanın başında iki bin yedi yüz puanların test edilmesini bekliyorum. Bu iki bin yedi yüz puanların üzerinden bir satış gelebilir. Kısa vadeciler için hala tarihi zirveye kadar ekmek var, onu söyleyeyim. Yani buralardan hala pozisyonlara girilebilir. Ee, ama önümüzdeki haftanın ortalarında vermek kaydıyla bizim e, tacirler yatırım olarak kısa vadeli yatırım önerilerimizin bu ayki son önerilerimizin hepsi getiriyle kapandı. Şu anda Dohol açık pozisyon var. üç doksan sekiz hedef fiyatımız vardı orada. Bugün üç doksan yediyi gördü. Ama başka fırsatlar da var kısa vadeciler için. Şu anda e, genel itibariyle olumlu bir hava var. Bilanço döneminin ikinci çeyreğin olumlu havası hissediliyor. Zaten şunu söylemek istiyorum. İkinci çeyrek e, bu sene gördüğümüz en iyi bilançolar olacak muhtemelen. Genel bilanço dönemi anlamında söylüyorum. Üçüncü ve dördüncü çeyrek bu kadar iyi olmayacak e, diye tahmin ediyorum. Şimdi e, yeni zirve gelme ihtimalini geçen e, yayında konuşmuştuk. Bu yayının başlığı yeni zirveye dikkat. Sebebi de şu: ben bu yeni zirveden sonra borsada e, bir iki ay sürebilecek bir duraklama devri olabileceğini düşünüyorum. Her zaman söylediğimi yine tekrar edeyim. E, uzun dön uzun sürecek ya da sert satışlara neden olacak bir nominal düşüş beklemiyorum. Sert satıştan kastım e, böyle yüzde onluk on ikilik bir düzeltme beklemiyorum. yüzde dört, yüzde beş, iki üç gün içerisinde ya da bir günde yüzde iki bir tepki satışı gelebilir yeni bir zirveden sonra. Ama e, bu enflasyon ortamında genel teorimi henüz değiştirmedim. Çok ciddi nominal düşüş beklemediğimi ben burada yakından takip edenler biliyor. Nisan ayından, Mart ayından beri söylüyorum.
Her zaman da yüzde dört düşüşün olduğu günün akşamında bu canlı yayına çıkıp ben daha fazla büyük bir satış beklemiyorum nominal anlamda dediğimi izleyenler hatırlayacaktır. Fakat bu yeni zirve öyle çok gözde büyütülecek bir zirve değil. Bu günkü canlı yayını yapma amaçlarımdan biri de o. Hani yeni zirve bekliyorum dedim, geldi. Bunu söylemek için değil, yeni zirveye dikkat edin demek için e, biraz da bu yayını yaptım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi e, bu seferki zirve küresel taraf bugün destekliyor ama e, A B D'de teknik resesyon tartışmaları, e, çok zayıf bir Avrupa, e, bu e, düzlemde giriyoruz yeni tarihi zirvemize. Kur tabii on dokuza, e, on sekize doğru gidiyor. Dolayısıyla arkadaşlar e, bu şartlar altında dikkatli olmak lazım. E, bu yeni zirveye çok da aldanmamak lazım diye düşünüyorum ben. Zaten enflasyonun getirmiş olduğu bir e, zirve olması gerekiyor. Dolayısıyla iki bin yedi yüz puanlara yakınsamalarda bazı tahtalar, özellikle bazı hisse senetlerinde, son dönemde şişmiş hisse senetlerinde dikkatli olmakta fayda var. Hani yeni zirve bekliyorum deyip bir hafta sonra burada e, süper bir e, olumlu havayla e, konuşmak istemiyorum. E, dediğim gibi yeni zirve bekliyorum. E, kırk puan, otuz puan kaldı yeni zirveye. Çok az bir e, şey kaldı. Geçen hafta konuştuğumuzda daha uzaktık zirveye tabii. Ama e, yeni zirve beklediğimi, yeni cılız bir zirve bekliyorum diye söylemiştim hatırlarsanız. O yüzden e, yeni zirvelerde ellerinizdeki mala, malın tahtasına iyi bakın. E, kararlarınızı e, dikkatli verin. Uzun vadeciler için bu söylediğim geçerli değil. bir iki ay sürecek yatay perform-, süreç onları çok etkilemeyecektir. Onların zaten stratejisi başka ama biraz daha orta vadeci olanlar ya da yukarıdan satıp aşağıdan almayı sevenler, bunu denemeyi sevenler için söylüyorum. Dediğim gibi Ağustos ortasından itibaren, hatta geçen yayındaki tabirle söyleyeyim, sekiz Ağustos haftasından itibaren Türk Hava Yolları'nın bilançosunun da açıklanmasıyla e, bir realizasyon süreci başlayabilir. Dikkat etmek lazım. Ha, bu süreç iki bin yedi yüzün üzerine de çıkabilir. İlla iki bin yedi yüzde cılız bir e, e, tarihi zirve dediysem direkt iki bin yedi yüzde satış anlamına gelmiyor. iki bin yedi yüzün üzerine de sarkma olabilir ama özellikle iki bin yedi yüz iki bin yedi yüz elli pozisyonda piyasa satışa bahane arayabilir. Ufak bir kötü haberde, e, yurt dışındaki ufak bir olumsuz satışta burada ciddi satışlar olabilir. Biliyorsunuz burada zaman zaman artık Türkiye'de kademelerin de arası boşaldığı için bir anda böyle yüzde iki, yüzde üç hıp hızlı, işte çok konuşulan robotlar Nisan ayı ya da Mart ayında e, robot yayını da yapmıştık burada. İzleyenler e, bilecektir. E, yukarı giderken kimse robotlardan bahsetmez. E, Yeni zirveler gelirken kimse robotlardan bahsetmez Türkiye'de. Ama satışlar geldiğinde bütün suçu robotlara atmayı çok severiz. E, dolayısıyla şunu söyleyeceğim. O iki bin yedi yüz iki bin yedi yüz elli puan arası biraz daha riskli bir e, seviye arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim. E, bu yeni zirve süper bir ekonomik şarttan dolayı gelmiyor. Avrupa kötü, Amerika kötü. Bizde de ekonomik e, durum şu an süper değil. En azından bunu söyleyebiliriz. Süper bir ekonomik durum içerisinde değiliz. Dolayısıyla bu zirvede e, satışlar gelebilir diye düşünüyorum ben. Bir de şunu anlamak lazım. Hazır böyle bir dönemdeyken, böyle bir konuyu işliyorken e, yeni gelen tarihi zirve enflasyon nedeniyle geldiği için her yeni zirve bir sonrakinin biraz üzerinde oluyor. iki bin beş yüz zirvesini iki bin altı yüzde kırdık. Şimdi işte iki bin altı yüz yetmiş zirvesini iki bin yedi yüz, belki iki bin yedi yüz otuzda kıracağız. Çünkü böyle harıl harıl giden bir ekonomi, süper bir gelecek, harika bir iki bin yirmi üçten bahsedemiyoruz dünya için. Dolayısıyla küresel büyüme tahminleri her üç dört ayda bir, bir yarım puan yarım puan aşağı doğru revize edilirken e, yeni zirveler biraz daha cılız oluyor. Bunu söylemek istedim. Bu önemli bir husus arkadaşlar. E, şimdi e, sorulara geçeyim. Bugün biraz daha seçmece sorularla devam edeceğim. Cuma günü daha detaylı. Geçen cuma zaten bir saat yedi dakikalık bir yayın yaptık. O günden bugüne zaten çok görüşlerim değişmedi haliyle. E, dolayısıyla e, biraz daha seçmece sorulardan gideceğim bugün müsaadenizle arkadaşlar. Ee, devam ediyorum sorulara. Evet, seçmece yaptığım için bir yandan okuyorum arkadaşlar soruları. Kordsa ile ilgili görüşüm değişmedi. Cuma günkü yayında zaten editör arkadaşlarımız e, yayını hisselere göre böl- bölüyorlar. Orada Kordsa bölümünden hemen Cuma günkü üç gün önceki yayında bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Orta vadede ben Ereğli'mi işte aylar önce bir Ereğli otuz dört lirayken Aksa e, elli lirayken kırk beş lirayken özür dilerim Aksa kırk dört liraydı, Ereğli otuz dört liraydı. Ereğli mi Aksa mı anket yapmıştık burada. E, elli elli çıkmıştı. Ben de demiştim ki on sene sonra görüşürüz. E, Allah ömür verirse burada canlı yayında yine hangisi kim haklı çıktı e, şey yaparız dedim. Tarihe not düştüm hatta. Tarihi saati bile söylemiştim. E, daha epik olsun, daha akılda kalıcı olsun diye. Hem benim için hem sizler için. O gün bugündür işte Aksa altmış lirada, Ereğli yirmi yedi yirmi sekiz liralarda. Yani e, uzun vadede, orta vadeli portföyde ben Ereğli'yi çok fazla düşünmem arkadaşlar. Nedenini çok fazla anlattım. Tekrar etmeyeyim artık. Kötü bir hisse mi? Asla kötü bir hisse değil. E, Türkiye'nin en büyük hissesi. Ama bana göre ben on sene taşıyacaksam bir hisseyi beklentilerim çok daha yüksek arkadaşlar. Eee Evet, devam ediyorum e, sorulara. Alarko çıkma vakti geldi mi? Cuma günkü soruyla paralel bir soru olduğu için bu soruyu da cevaplayayım. Ben Alarko'da kırk lirada birazcık kar al seviyesi beklerim. Şu an nasıl Alarko'da hareket ederim? Bence şu an Alarko'da iz süren stopla hareket edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani şu an kırk liranın gerçekten yani e, altı kademe üstünde. Şu an bence kırk lira stopla psikolojik olarak kırk liraya Alarko'yu satmak şu an için bence çok olumlu. Ee, kırk liradan e, Alarko'dan çıkılabilir diye düşünüyorum. kırka stop koyup şu an kırk on ikide e, yuk-, yukarı giderse sizin şansınızdır. Gitmezse kırktan verirsiniz. Zaten burada takip edenlerin zannediyorum maliyeti çok düşüktür Alarko'da. on üç liradan beri biz bu yayınlarda, hatta ilk yayını izleyebilirsiniz. Benim Ekonomi Tube'daki ilk yayınımda, o zamanlar Ekonomi Tube'da ekonomi ekranı olmamıştı. Alarko'dan bahsetmiştim. E, ucuz hisseler yayınıydı, hatırlıyorum. İlk yayındı bu. Ekonomi Tube'da daha yeni başlamıştım o zaman. E, Alarko'yu on üç lirayken söylemiştik arkadaşlar. O günden bugüne kırk liraya geldi işte. E, orada burada yirmi altı lirada satış yiyecek, Alarko'yu övenler rezil olacak falan diyen, tırnak içinde söylüyorum, fenomenler de vardı. İşte bugün kırk lira, otuz yedi buçuk lira bizim değerleme raporumuz var zaten. E, Alarko ile ilgili web sitesinden girip bakabilirsiniz. otuz yedi buçuk hedef fiyatımız vardı üç ay önce. Şimdi geldi geçti bile. Bence kırk liradan Alarko ile vedalaşılabilir. Aşağıdan tekrar bu iki bin yedi yüz yirmi hareketinden sonra tekrar almak kaydıyla Alarko ile vedalaşılabilir diye düşünüyorum Gökhan Bey. Ama dediğim gibi beğendiğim bir hissedir Alarko. Tamamen teknik konuşuyorum. Benim endekste en beğendiğim on hisseden biridir Alarko arkadaşlar. Elinizde uzun zamandan beri taşıdığınız bir hisse olursa bu hisseden çıkış yapmaya karar verdiğinizde satış için parça parça da nasıl bir yol izlemekte fayda var? Ya şunu söyleyeyim ben, ee, şimdi burada e, biz şubeler aracılığıyla e, genelde çok yüksek portföyler de oluyor. Ama e, buradan e, videolardan gören, çok isteyen, rica eden, benimle tanışmak isteyen, e, telefonda konuşmak isteyen müşterilerimiz de oluyor. E, onlara da yine e, yatırım danışmanları vasıtasıyla e, yardım ediyoruz. E, görevimizi yerine getiriyoruz. Burada benim için söyleyeyim ben. E, eğer yani küçük bir paranız varsa tek de verebilirsiniz. Yani tek de vermek bence daha sağlıklı. Ama bizim örneğin büyük müşterilerle yaptığımız e, işlemlerde ya da kendim büyük bir e, işlem yapıyorsam tek de veremiyorsunuz zaten arkadaşlar. Yani Kordsa'da bile mal almak, mal, mal vermek yeri geliyor üç dört gün sürebiliyor. E, çünkü tahta kaldırmıyor bunu. Tahtayı çok düşürüyorsunuz ya da tahtayı çok yükseltiyorsunuz çok ciddi mal aldığınızda da. Yani burada e, izleyenler varsa büyük zaten Büyük portföy olup izleyenler de var yayınlarımızı. E, onları da söyleyeceğim, düşüş günlerinde böyle hisseleri almanız, yükseliş ya da normal günlerde aldığınızda tahtayı çok şişiriyorsunuz zaten. Benim tercihim genelde parça parça vermekten yana oluyor. Tekte zaten işlemi emri yazdığınız zaman gören de kaçıyor tahtadan. Sizin e, satışınızı gören. E, yani dolayısıyla siz bu sefer ta, elinizdeki malı veremiyor oluyorsunuz. Parça parça vermek çok normal bir stratejidir. E, yani büyük malı olanlar özellikle Türkiye'de son üç dört yılda hacimler de e, düştü, düştü yani görece düştü. Reel anlamda enflasyona göre bakarsanız bayağı düştü. Kademelerin arası boşaldı. Ya şu kademelerle e, tekte mal vermek çok mümkün değil. Ama elinizde sizin o tahta için önemsiz, sizin için önemli ama tahta için önemsiz bir meblağ varsa tekte de verebilirsiniz. Bence parça parça vermenin çok büyük bir mantığı yok. Elinizde çok büyük bir para varsa vedalaşın hisseyle, karınızı alın, yolunuza bakın. Yani parça parça vermenin ben süper bir e, şeyini görmüyorum. Stratejik olarak emin olamadığınız zamanlarda verebilirsiniz. İşte mesela şu an Alarko'da yarısını verirsiniz, yarısını beklersiniz. kırkın altına inerse diğer yarısını da verirsiniz falan. Bu tarz durumlarda kullanılabilir. Ama zaten benim genelde zaten teknik tarafım da güçlü olduğu için bir hedefim oluyor. O hedefe geldi veya gelmedi. Yani benim için e, siyah beyaz gibi oluyor genelde. Kısa vadeci olduğum için zaten ben yüzde beş buçuk, yüzde beş, yüzde altı getiri hedefleyerek bir pozisyona giriyorum. Dolayısıyla oraya geldiği noktada ben o yüzde altıyı aldığım noktada teknik disiplini de kaybetmemek adına öyle parça parça vererek değil, altıyı alınca eğer hissenin iyi gideceğini düşünüyorsam bile genelde veriyorum. Alan da kazansın diyorum. Ee, dediğim gibi çok yüksek bir meblağınız yoksa e, bence tekte vermekte bir e, sakınca görmüyorum. BIST'teki yükselişi destekleyen bir hikaye var mı? Bunu anlattım ee, yayının başında. Bence yok. Zaten o yüzden dikkat edin diyorum. iki bin yedi yüz iki bin yedi yüz ellide e, aşağı doğru hareket başlayabilir. Yalnız bugünkü yükseliş özelinde e, C D S'ler ilk defa sekiz yüzün altına düştü uzun bir süre sonra. Birkaç aydır hiç sekiz yüzün altına değildi. Küresel anlamda risk iştahında bir artış e, var. E, C D S primlerinde düşüş var. Türkiye'de sekiz yüzün altına indi uzun bir süre sonra. Hani hikaye olarak bu bir hikaye mi? Yani bence hikaye değil. Ama e, dolayısıyla bu tarafta e, olumlu bir gelişme olarak söyleyebiliriz. Boeing yedi yüz seksen yedi üretim haberi elli beş olan hedefi yukarılara iter mi Kordsa? Zaten elli beş hedefimiz geldi. elli dokuz altmış seviyesini gördü Kordsa. Ee, şimdi geçen sene e, Covid'den önce ayda on iki uçak üretiliyordu dünyada. Şu anda dört uçak üretiliyor. Ve Kordsa'nın bu kompozit işi için söyleyeyim, ölü hali diyebiliriz arkadaşlar. Yani e, böyle, böyle bir ortamda Kordsa'yı değerlendiriyoruz. Ama dediğim gibi e, ikinci çeyrek bilançosu e, çok iyi gelmeyecek Kordsa'nın. Kordsa bilanço beklentilerimi detaylı bir şekilde geçen hafta çarşamba günkü yayında anlatmıştım. E, Twitter'da da paylaştım. Oradan bulabilirsiniz.
Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Tav'ı dediğim gibi beğeniyorum. İki tane arka arkaya tav var. Ee, ben tavla ilgili olumluyum ama şu an için tavın hala daha son dört çeyreğinde zarar var. Bir çeyreğinde. Dolayısıyla ileriye dönük F K yaparken bence o zararı normalize etmek çok önemli. O zararı normalize etmeden yapılan tav hesapları teknik olarak hatalı olur arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Ee, sonuç olarak şimdi şunu söyleyeceğim. Ee, bir izleyicimiz demiş ki iki bin yedi yüz civarında zirve olabileceğini belirttiniz. Zirveye ulaşıldığı takdirde bilançoyu beklemeden iyi hisseleri satmak gerekir mi demiş. Ayrıntı ve güzel bir soru. Hamza Bayındır beyefendi sormuş. Ee, ben şahsen e, bilançoyu beklemeyi tercih etmem. Bu bir e, yoğurt yiyişidir. Hani her yiğidin bir yoğurt yiyişidir. Böyle bir kural yok. Bilançoyu beklemeden satın değil. Başkası da size satma. Bilançoyu da gör. Nasılsa iyi gelecek vesaire diyebilir. Spesifik olarak bilançoyla ilgili çok ciddi beklentiniz varsa e, tutulabilir. Ama e, örneğin ben kendimden e, bir şey vereyim. E, Ford Otosan kısa vadeli yatırım önerimiz var. Tacirler Yatırım'da açmış olduğumuz Ford'un bilançosundan önce. Ve bizim kısa vadeli yatırım önerimiz e, bu ay yaklaşık bir on gün önceydi. E, Ford Otosan'ın bilançosu açıklanmadan önce e, kar al seviyesine geldi. Haliyle müşterilerimiz sordular. Hani kar al seviyesine geldi, bilançoyu bekleyecek miyiz diye. Ben bilançoyu beklemedim e, Ford Otosan konusunda. E, yani çok büyük bir beklentim yoksa, ki Ford Otosan çok iyi bir bilanço açıkladı ama yani böyle çok süper gerçekten e, kimsenin göremediği sadece benim gördüğüm falan böyle çok spesifik bir durum varsa bilançoyu beklerim. Ama yüzde doksan on olayın dokuzunda benim hedefim geldiği anda ben e, veririm arkadaşlar. Bu bir teknik disiplin. O yüzden veriyorum. E, şu sebeple bunu da anlatmış olayım. Bir gün bilanço için bir kağıdı vermezseniz siz bir kağıdı vermemeye alışmaya başlarsınız. Yarın öbür gün başka bir sebepten vermemeye başlarsınız. Böyle böyle disiplininiz biter. Dolayısıyla ben dünyanın en iyi bilançosunu bile göreceğimi düşünsem eğer benim kar al seviyeme geldiyse veririm. Bir daha öyle bir bilanço verirse yüzde beş yukarıdan alırım. Sorun değil. Önemli olan disiplini kaybetmemektir. Her gün borsada yüzde beş yapan bir hisse var. yüzde on düşen de bir hisse var. Dolayısıyla bir yüzde beşi kaçırmak mühim değil. Mühim olan sizin kendi self trade disiplininizi oturtmanızdır. Bu disiplini kurmanızdır. E, kendinizle, psikolojinizle e, savaşmayı, borsayla savaşmayı öğrenmektir. Dolayısıyla benim on olayın dokuzunda bilançoya kadar beklentim gerçekleşirse ben bilançoyu beklemeden e, malı veririm Hamza Bey. Bugünkü yayını biraz kısa geçeceğim, keseceğim arkadaşlar. Çünkü Cuma günü bir saat yedi dakikalık bir yayın yaptık. Yeni zirveye yaklaşırken C D S'lerde sekiz yüzün altına indiği için bir e, haftalık e, Değerlendirme yapmak istedim. Cuma'ya daha uzun bir zaman var. İyi bir hafta olacağı benziyor çünkü. Bir e, genel yorumda bulunmak istedim. Bir şey olur Cuma'ya kadar iki bin yedi yüzün üzerine atar vesaire. Hani yatırımcılarımızın elinde bir e, iyi bir görüş olsun istedim. E, bu sebeple bu yayını yaptım. E, Cuma günü saat on altıda yine burada canlı yayında olacağım. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Paralara sahip çıkın arkadaşlar. Görüşürüz.